Merhaba oyun severler, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamandan beri çekmediğim köy incelemeleri bölümünün 6.sını çekiyoruz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, nasıl söyleyeyim? Uzun zamandan beri hani dedim ki daha değişik içerikleri üretebilirim diye bir düşünceye sahip oldum ama sonra yanıldığımı hissettim. Neden diyeceksiniz? İçerik bulamıyorum arkadaşlar. Hani 9 yıla yakın bu oyunu oynuyorum ve içerik üretme sıkıntısı yaşıyorum. Şöyle söyleyeyim, benden istediğiniz videolar varsa arkadaşlar bana yardımcı olma bakımından yorumlar kısmına belirtirseniz çok mükemmel olur benim için. Deyip abi artık bölüme geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir Google'a girdiğimiz zaman benim YouTube kanalıma giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an sizlerin sayesinde 344 aboneye ulaştık. Bakalım 1000 abone barajını geçebileceğiz mi sizlerle birlikte? Emeklerimin karşılığını alabileceğim mi? Deyip hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi son köy incelemeleri serisi 3 hafta önce atılmış. Bakalım köy incelemeleri bölümünün yorumlarında neler var? Kimler köylerini inceletmek istemiş? Onları sizlerle izleyip bakacağız. Ona göre de yorumlar yapacağız. Bakalım bu bölüm eğlenceli olacak mı? Bakalım hoşunuza gidecek mi? Deyip abi hemen abi videolar demek istiyorum. Bakacağım buradan hemen hızlı bir şekilde. Abicim biraz seri olur musun? İnternet var ya, bu videoya başlayınca kasmaya başlıyor. Nerede lan? Ha şurada. Hemen yorumlar demek istiyorum. Evet dostlar, şu an en son attığım köy incelemeleri serisinin altında gelen bütün yorumlar burada belli. Ben tamamını bakıyorum. Bakalım kimler köylerini koymuş. Aşağı yukarı kaç tane köyü inceleyeceğiz. Çok merak ediyorum. Hemen abi hızlı bir şekilde 1, 2 de yok. Hemen 3. sıradaki arkadaşımızın köyüne bir yer verelim. Hemen abi kopyala demek istiyorum. Fragman TV diye bir kardeşimiz. Hemen oyunumuza geri dönelim. Ne oluyor lan? Olabilir. Videonun başlarında böyle şeyler olabilir. Oyuncu ara. Hemen abi ilk kodumuzu yapıştırıyoruz. Ne diyor? Oyuncu kodu yanlış, lütfen kontrol edin diyor. Nasıl yanlış olur? Olma şansı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı arkadaşlarımız böyle yanlış kodlar verebiliyor. Sonra incelemeyince abi neden incelemedin diye laf yapıyorlar. Ben tekrardan bakın ikinci sefer tekrardan bakıyorum. Duruma göre hareket edeceğim. Tekrar ara diyorum abi bak. Gördüğünüz gibi ilk arkadaşımızın köyünü incelemiyoruz. Niye? Çünkü böyle bir kod bulunmamaktadır diyor. Hemen abi hızlı bir şekilde burada yok, burada yok. 4 evet. Bir tane kardeşimiz iki tane köyünü bırakmış. İlk kodunu bırakmış. Abi gaza geldim demiş. İki hesap açtım demiş. Bence bu oyun gazla oynanan bir oyun kardeşim. Devam. Böyle devam. Hemen kardeşimizin ilk köyüne bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir yapıştıralım.
Ara diyelim abi. Evet. Kardeşimizin köyünü bulduk. TR Galatasaray diye bir kardeşimiz. İlk önce köy binası 9 seviyede ve kralı 10, kraliçesi 1 seviye. Büyük ihtimal köy binası 9'a yeni geçmiş bu kardeşimiz. Evet, şu an göründüğü kadarıyla yeni geçmiş. Askerler bakımından bakıldığı zaman şu ana kadar hani vurulmadı, asker bırakmamış. İyi kadarıyla da vurmuş. Önemlileri vurmuş. Belli ki ejder saldırısı yapıyor. Ondan dolayı ona biraz yüklenmiş. Öfkeleri ve büyüleri gayet iyi. Hemen abi bir köyünü ziyaret edelim kardeşimizin. Hızlı bir şekilde abi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ejder saldırısı yapıyor dedim ve ejder saldırısı yapıyor. Kralını zaten 8. köyden 9'a geçerken 10'a kadar maxlanıyor. Bunu biliyorsunuz. Kraliçesini de 9 köyde çıkarılıyor. Kardeşimiz köyünü çıkartmış. X yaylarını dikmiş. Bence duvarlar bakımından da fullleyerek geçmiş. Zaten yeni duvarlarını da 6. seviyeye kadar basmış. Bence kardeşim güzel bir şekilde ilerliyorsun. Yapman gereken ne biliyor musun kardeşim? Hemen şuraya gösteriyorum. Kazanılan saldırılar. Yani koca sezon boyunca senden bir 200 tane saldırı bekliyorum ve şu depoları bu şekilde boş görmek istemiyorum. Hani tüm inşaatçıların çalışmasını istiyorum çünkü neden? Geride kalmanı istemediğimden dolayı. Onun haricinde köyün gerçekten gayet iyi seviyelerde. Çünkü savunmaları iyi bir şekilde basıp geçmişim. Hemen buradan bir çıkalım. Hemen ikinci kardeşimizin köyüne yer verelim. Hızlı bir şekilde abi. Gel buraya. Ne yapmış? Geldim. Hesap önceden bakarsan sevinirim. Hemen ikinci köyünü de buraya bırakmış. Bir tane kendi köyünü, bir tane kuzeninin köyünü bırakmış kardeşimiz. Hemen ona da bakacağız. Bugün yani elimden geldiğince tüm yani köylere arkadaşlar yer vermeye bakacağım. Çünkü 3 haftaya yakın bu seriyi çekmediğimden dolayı bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına sizler de belirtiyorsunuz. Sizlerin köylerini tekrardan yer veriyoruz. Bu daha demin baktığım köydü benim. Evet, bu o değil. Aynı kodu iki kere yazmış kardeşimiz. Bugün bir aksilik var arkadaşlar. Hemen şuradaki kodu da alalım. Evet. Bugün bayağı bir zaman kaybettik sanki. Evet dostlar. Hemen ikinci kodumuzu yapıştırdım. Evet, Beyza diye bir kız kardeşimiz 9 köy. Sezon boyunca 9 tane saldırı atmış. Kral kraliçeleri şu ana kadar hani köy binasına göre düşük vaziyetlerde kalmış. Onları vurması bence çok çok iyi olur. Onun haricinde askerler bakımından yani askerlerin tamamını vurmuş gibi. Ama vurulmayan askerleri de var. Cadısını hiçbir şekilde seviye vermemiş. Büyüler konumunda iyi. Bakalım bir de köyünü ziyaret edelim. Bakalım köyü nasılmış kardeşimizin. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar X yayları max seviyelerde. Okçu kuleleri toplar max. Hava savunmaları iyi seviyelerde. Büyücü kuleleri zaten bitmiş. Duvarları da çok güzel vaziyette ilerliyor. 10 seviyeye kadar basmış. 9'dan 10'a çeviriyor. Bence şu an köye baktığımız zaman arkadaşlar gayet iyi bir köye benziyor. Ama neye sıkıntı? Hero'ları yani. Hero'ları en kötü ihtimal bir 20-25'e kadar vurabilirdi. Yani onun önceliği şu an ne yapması lazım? Kara iksire abanıp kara iksiri kasıp ona göre hero'larını basması lazım. Onun haricinde gayet iyi bir köyüm var kardeşim. Bunu demek istiyorum ben. Kesinlikle demek istiyorum. Çünkü hiçbir şekilde geride kalmamışım. Hemen abi hızlı bir şekilde iki tane köyüne yer verdik.
Oraya baktım. Bakayım aynı kodlar mı? Evet, aynı kodlar. Tamam, devam edelim. Şurada bu kadar mı yorum var diyecektim. Devam ediyormuş. Çünkü hiçbirini şey yapmadan geçmek istemiyorum. Burada evet yok. Evet, Umut Acar diye bir kardeşimiz kodunu bırakmış. Ne yazmış? Köyüme yer verdiğin için teşekkür ederim abi. Diğer köyüme de yer verirsen sevinirim. Evet, hemen bu kardeşimizin de köyünü alalım arkadaşlar. Hemen buna da bir bakalım. Bu köy nasıl bir köymüş? Onu da inceleyelim sizlerle birlikte. Abi çok arkadaşlık isteği var ve arkadaş sistem bayağı bir kalabalık olduğu için arkadaşlar kabul edemiyorum. Bunu da belirteyim sizlere. Evet, şu an yine tekrardan 9 köy hesaba geldik. Kralı 14, kraliçesi 20 seviye. Normal seviyelerine göre iyi ama kral biraz daha geride kalmış. Onun haricinde sezon boyunca 40 tane saldırı atmış. Çok az bence bu. Bunu biraz yükseltmen lazım kardeşim. En az 100 olması lazım. Onun haricinde askerler bakımına bakıldığı zaman yani askerlerini elinden geldiğince vurmaya çalışmışsın. Büyük ihtimal ejder saldırısı yapıyorsun. Köy binası 8-9'larda genellikle full ejder saldırısı yapıldığı için bu şekilde bir yükseltme yapmış kardeşimiz. Hemen abi köyüne bir ziyaret edelim bakalım nasıl bir köye sahipmiş kardeşimiz. Evet, köye geldiğince arkadaşlar dediğim gibi yine ejder saldırısı yapılıyor. Bunun haricinde ilk şeyleri iyi seviyelerde. Okçu kuleleri, hava topları bitmiş, hava savunmaları bitmiş, havanlar okey. Yani savunma bakımından arkadaşlar gayet iyi şekilde ilerlemiş kardeşimiz. Ama şöyle bir durum var. Duvarlar konusunda biraz geride kalmış. Bence kardeşim sen ejder saldırısını bırak. Hani daha az maliyetli olan bir ordu ile daha hızlı bir şekilde ganimet kas ki duvarlarını bir önce geliştir ve köy binası 10'a geç. Yani sana bir tavsiyem bu. Abi tavsiyesi. Onun haricinde kraliçen 20 seviye ise kralın da en kötü ihtimal kraliçeye yaklaştır. Yani en kötü onda 20 yap. Sana böyle bir tavsiyem olabilir. Hemen abi devam edelim hızlı bir şekilde. Bir sonraki kardeşimizin köyüne de bakalım. Hızlı hızlı daha hızlı. Evet. Abi hesaba bakarsan çok sevinirim yazmış bir tane kardeşim. Hemen onun adını da köyüne yer verelim. Bakalım bugün arkadaşlar sizlerle birlikte böyle max hesaplar görebileceğiz mi? Yani gerçekten emek harcayıp oyunu bitiren arkadaşlarımızı görebileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi köy 11 seviyeye geldi. Sezon boyunca 8 tane saldırısı var. Kral kraliçesi biraz geride kalmış ama kraliçesinin son 6 seviyesi kalmış. Yani köy binası 11'de 50'de bittiği için koruyucusu 16-20'de bitiyor büyük ihtimal. Benim bildiğim kadarıyla kralı 37'de kalmış. Ona da biraz abanması lazım. Onun haricinde askerlere bakıldığın zaman arkadaşlar yani gayet iyi askerleri var. Yani önemli askerleri tamamını basmış. Büyülerde de vurduklarını vurabilmiş. Sadece Ne kalmış? Yarasa büyüsü kalmış. Yarasa büyüsüne kesinlikle kardeşim aban. Çünkü yarasa büyüleriyle çok güzel saldırılar atılıyor. Hemen kardeşimizin köyüne geldik. Duvarları gördüğünüz gibi arkadaşlar alev alev yanıyor. Duvarlar yani köy binası 11 seviyesine uygun. Cehennem kuleleri zaten öyle. XL'leri bitmiş. Hava savunmaları bakıyorum hemen onlar da bitmiş. Toplar bitmiş. Yani savunma bakımından gerçekten güzel bir savunmaya sahip kardeşimiz. Yani tek bir şey kalmamış. Onun haricinde sadece şuradaki XL'lere kalmış. O iki tane XL'nin de 5'e bastıktan sonra büyük ihtimal kardeşimiz binaya basacak. Onun haricinde hero'larda biraz düşüklük var. Onları da maxlarsa hemen bir an önce kardeşim binaya basmanı istiyorum senden. Hemen abi bu köyü de çok beğendim. Ama bundan sonraki köye bakalım. Hızlı bir şekilde abi. Şu ana kadar arkadaşlar baktığım köylere göre yani iyi köyler var yani. Değişik köyler de var. O yüzden hemen buna da bakalım. Evet. Evet, genç diye bir kardeşimiz köy binası 9 seviye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hero'ları 13-15. Sezon boyunca 7 tane saldırı atmış. Çok düşük bir saldırı. Bunun haricinde askerlere bakılınca kardeşimizin askerlerinin tamamını basmış ama cadı ve tazısı kalmış. Bunları da bir an önce yüklenmeni istiyorum kardeşim. Büyüler bakımından kara büyülerin hiçbiri basılmamış. Onlara da bir an önce bas derim. Hemen bir de köyünü bir ziyaret edelim kardeşimizin. Bunun köyü nasılmış? Duvarları çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi köyüne geldik. Abi depoların güzelliğine bakar mısın? Bu kadar güzel depo olmaz. Yani kardeşimiz sadece okçu saldırısı yapıyor. Bence çok güzel yapıyor. Barbar okçu çünkü ganimet için çok ideal. Ve kupasını bayağı bir düşürdüğünden dolayı güzel ganimetler açmış depoların vaziyetinden belli. XL'leri max, okçu kuleleri, topları. Yani savunma bakımından bir tane burada topunu görüyorum. Bir tane okçu kulesini görüyorum burada. Bunun haricinde başka bir şeyini görmüyorum. Yani savunma bakımından bitirmiş kardeşimiz. Şu an duvarlara abanmaya başlamış. Biraz da hero'ları düşük. Hero'larına da biraz öncelik sağlarsa gerçekten köyü çok mükemmel, takdire şayan yani. Bir an önce de yani bir ay, bir buçuk ay kadar sonra da köy binası ona basabilir kardeşimiz. Hemen arkadaşlar bakalım. Bundan sonra bakalım bir arkadaşımıza daha yer verebileceğiz mi? Ona da bakalım. Abi bakalım buradan. Buna baktık. 2'ye baktık. Bunu inceledik. Onu inceledik. Onu inceledik. Bu serimizde büyük ihtimal çok az köy var. Sıkıntı yok. Bundan sonraki çekeceğimiz serilerde belki yorumlara belirtirsiniz. Ona göre de daha uzun şekilde tutmaya çalışırım arkadaşlar. Burada yok. Orayı inceledik zaten. Evet arkadaşlar şu an gördüğümüz kadarıyla yani bütün köylere yer vermeye çalışmışım. Yani yer verdim.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir sonraki hani serilerde tekrardan hani sizler de tekrardan köylerinizi inceletmek isterseniz yorumlara belirtirsiniz. Ben de ona göre bir sonraki serilerde sizlerin köylerinize yer vermeye çalışırım. Bir de şöyle bir ufaktan bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar geçen videoda söylediğim gibi Brawl Stars oyunu oynayan insanlar, hani kardeşlerimiz, abilerimiz var ise yani onun üzerine video çekmemi istiyorsanız onun üzerine de video çekmeyi düşünüyorum. Ve sizlerin görüşü benim için çok çok önemli. O yüzden sizlerin düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum kesinlikle arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar ne diyebilirim sizlere bu videoda? Fazla da uzatmak istemiyorum aslında ama köy binası 14'ün bir an önce gelmesini istiyorum. Bunu belirteyim sizlere. Bir de hemen şöyle abi köyümüze gelelim. Sizlere şunu da söyleyeyim. Bunun üzerine aslında video çekmek istiyordum ama çekmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Nasıl göstereyim? Evet biraz daha aşağı inelim. Yani görevler kısmında son iki görevimiz kalmıştı. Burada gördüğünüz gibi görmüş geçirmiş bir sezon var. Sezon mücadelede 51 puan kazan diyordu. 49.600 puan yapmışım. Son 400 puan sonra 250 taş verecek ve kaya saçarı ödülünü de aldıktan sonra artık köyümüzü tamamen yani ödülleriyle birlikte yani tamamen hem köyümüzü maxlamış olacağız. Bir yandan da bütün görevlerimizi yapmış olacağız klas üzerinden. Yani bu benim için gerçekten çok güzel bir şey ve artık da bir an önce şu köy binası 14 gelsin de şu büyülerimizi çatır çatır harcayalım arkadaşlar. Bunları da göstereyim. Ondan sonra artık güzel bir kapanış yapayım arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlarıma gerçekten çok çok teşekkür etmek istiyorum. Aramızda yeni olan arkadaşlarımız varsa kanala abone olmadan geçmiyor, like atmadan geçmiyor. Ve bunun gibi serilerin de gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtiyorsunuz. Onun haricinde ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Bir sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere.